yüz lira diyor çocuk.
<laughs>
Ben de yetmişe falan veriyorum.
İstanbul'a yüz lira mı diyor?
He, İstanbul'a yüz liraymış kilosu.
Bu ne amına koyayım? Şehre göre değişiyor mu Tolga?
Organik zeytinyağı. He he değişiyor. Limon burada on liraysa orada yirmi liradır.
Oğlum bu arada bayağı değişiyor. Manyak limon e, Mersin'de Erdem de böyle şey yani.
Bu karpuz beyaz değil abi.
Bu karpuz biraz değil abi. Mersin'de Erdem de limon beleş yani. Bu İstanbul'a geliyorsun taneyle alıyorsun anasını satayım.
Ş- şataf limon vardı, hatırlar mısın Kemal?
O şataf limon aynen öyle.
Kanka sen şataf mı yapıyorsun Tolga?
Tolga. Tolga hayatımda gördüğüm en rahat, en enteresan adamlardan ya chat. Böyle yani çocukluk ve ergenlik evresi bu adamlarla geçti benim. Uğur, ben, Tolga, Ersen falan böyle. Hepsi deli tabii, kırık.
Ben vardım. Ben vardım.
Ya siktir git sen o zaman daha yaşamıyordun amına koyayım daha.
Ya ne o ne ama amına koyayım. Ne yaşamıyordun?
Şey biliyor musun?
Götleren iki, iki bin ikilisin al e, Tolga anlatsın sana.
Bak bak chat,
iki bin iki ne amına koyayım?
chat, chat bunu bilmez ha. Bu Kemal ilk yayına başladığında Eray aşağılarda böyle gezen normal üyeydi. Bir gün bana bir Discord linki attı Eray. Jirox'tan Deniz'e dedim ki ya dedim, biri bana dedim Discord linki attı ne yapayım dedim.
Beni banladı amına koyayım.
Banla amına koyayım dediler direkt Jirox'u. Banladım, Kemal ağzıma sıçtı. Amına koyayım diyor, çocuğu niye banlıyorsun diyor, her zaman gelen üye diyor.
Orospu çocuğu.
Oğlum Tol amına koyayım var ya, Tolga'ya Cem'e falan Discord'da hep biz öğrettik ya.
Üye diyor ya. Üye diyor ama. Ben yine kızmışım ya birine, yemin ediyorum. Oğlum bu ben sinirliydim lan Tolga.
Orospu o zamanlar bana tabii kızmadım.
Ee, evet.
Tolga bak Tolga var ya yirmi beş yaşında falandı. Kaç yaş var kanka aramızda bizim? O on var mı?
beş altı falan ya. Beş buçuk falan işte.
on var ama. <laughs> Ya siktir amına koyayım daha.
beş mi? on yaş var amına koyayım.
Oğlum ben seksen dokuzluyum.
Ben de
seksen dokuzluyum. sekizinci ay. Sen doksan beşlisin. Kaçıncı ay? altıncı ay mı? beşinci ay mıydı?
birinde ne oldu biliyor musunuz?
Neydi?
Bak Fenerbahçe forması almışım. Yeni fiyaka tamam böyle. on numara forma. Bir de altına eşofman çekmişim. Ya pahalı bir de o zamanlar. Hani çocuğum lan daha böyle ailemden zar zor şey yapmışız. Boyum falan da şu kadar yani. Real, şu anki Ali gibi düşünün beni, tamam mı?
<laughs>
Kemal'i.
İnanılmaz.
Kemal.
Tolga da Tolga uzundur, tamam mı? O zamanlarda yaşı büyük diye yani benden altı yaş büyük falan uzundu zaten. Boyu falan oturmuştu. Ulan Tolga durduk yere bu adamın da böyle gıcık gıcık, tamam mı? Trolüne hareketleri var. Sigarasını aldı ağzından.
İzmarit paça.
Bak şöyle pıt diye fırlattı. Formam yandı, paçama düştü, şu eşofmanım yandı. Ulan adam benden büyük, tamam mı? Tolga abi Tolga abi diye geziniyorum şu kadarım ama bendeki de yürek ya. Zıplıyorum vurmaya çalışıyorum. Zıplıyorum <laughs> vurmaya çalışıyorum ama.
Kemal Ali.
Tolga da kafamdan tutmuş şöyle, mahalledeyiz yani düşün böyle. Ben de nasıl ama sallıyorum bir oradan bir buradan falan böyle. Sonra küstüm buna, iki hafta falan konuşmadım. Hatırlıyor musun?
Nasıl barıştın lan sonra?
Sonra kola fırlattım kafasına.
Ee,
<laughs>
<laughs> olay üstüne döktü pezevenk ya.
Kolaya baştan aşağı üstüne döktüm amına koyayım ben de. Öyle şey yaptım.
Tolgali diyor birisi buradan.
Bir de bir de benim bir tane bir tane benim arkadaşım vardı.
Tolgali ne oğlum?
Bir de bunun evinin önüne sıçtı. <laughs>
Oha.
Kaan orospu çocuk Kaan.
Kaan diye o zamanlar arkadaşımız var. Bunun kapısına sıçtı bize kötü davranıyor diye.
Oy.
<laughs>
Ya.
Orospu ya.
Ana.
<laughs>
Amına koduğumunu ya.
Ne yaptın ki çocuğa Tolga abi Allah aşkına? Kapına
Ya oğlum Age of
Ne yaptı
sıçacak kadar.
oynuyoruz.
ne yaptığını
Age
<laughs>
anlatıyorum, ne yaptığını anlatıyorum.
Ecip diyor ya Ecip.
Dur dur dur. Dur dur Age of oynuyoruz.
Age of oynuyoruz.
Bir dakika Tolga bunu anlatacağım.
Kemal'in evi internet kafe. Tamam anlat.
Benim ev internet kafe, tamam mı? altı tane bilgisayar var. LAN'dan bağlamışız zamana koyayım bir de. Bak o şey falan yok böyle.
Çok iyi.
Wireless şu bu falan değil yani. LAN'dan kablolar birbirine bağlanmış ortak ana, yani bildiğin internet kafe mantığı, tamam mı? Biz de Age of atıyoruz. Ben işte Kaan, Fatih, Urfalı Fatih'i de hatırlıyorsunuz.
Ecip.
Geçen yayına bağlanmıştı.
Ee,
O da bir model zaten. Ulan Kaan'la Fatih kavga etmeye başladı, tamam mı? Ee, o ona sinek ilacı sıkıyor. O da onda biber gazı var. Biber gazı var. O da biber gazı sıkıyor. Tamam, biber gazı sıkınca hepimiz etkilendiğimiz için Fatih'e dedik ki en son.
Ha.
Bak polise vereceğiz seni dedik.
Ha.
Yani eğer biraz daha sıkarsan polise gidip söyleyeceğiz. Bu adamda biber gazı var, bize sıkıyor falan diye. <clears throat> O bıraktı. Kaan sonra çakmak aldı eline. Bir de sinek ilacı aldı. Bunun saçını yaktı, <laughs> tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra bunlar bilgisayardan kalktı. Kaan da bize her oyun yeniyor amına koyayım. Ama her oyun yani hep oynuyoruz oynuyoruz oynuyoruz. Age of yenen Kaan oluyor. Baba o sırada bu kalkmışken Tolga'yı çağırdım. Tolga bilgisayarına bir oturdu. Bu piç paso hile yazıyormuş. O neydi o hileler?
Biliyor. He he.
Age of'taki böyle.
Şey Robin Hood, L- Lumberjack onlar.
He, Robin Hood, Lumberjack bilmem neler falan yazıyormuş.
Ee,
Tamam mı? Tolga da aldı bunu duvara dayadı. <laughs> Tolga bizim ama iki katımız yaş olarak da büyük ya, vücutlu da.
Evet.
Aldı bunu duvara dayadı. Böyle şey yaptı. Bu da böyle kavga edecek gibi oldular. Hemen ayırdık falan. Tolga çıktı gitti evden. Ondan sonra Kaan bizim evde durdu. Kaan da gitti akşamına evinin önüne sıçtı. <laughs>
Kapının önünde bir baktım kocaman bu.
Hikayeye bak amına koyayım.
Kapıyı bir açtı, bu bok var evin.
Oğlum Kemal, oğlum hala aynılar. Bizim Barış yirmi seninle yaşıt, yirmi beş yirmi altı yaşında adam bana ses, sesini duyuramayınca cama taş atıyor amına koyayım. Ulan an- hala aynılar amına koyayım hala ya. Oğlum eşek kadar adam oldunuz dedim lan.
<laughs> İnanılmaz ya. Ya sanki amına koyayım sen, senden herkes o çocuklukta görüyordu. Sanki bak lan daha ilk kez bak müzisyen arkadaşımız gelmiş, tamam mı? Antep'lerden falan böyle. O zamanlar da tanınıyor artık, tamam mı? Yavaş yavaş tanınan isimlerden bir tanesi. Ulan ilk kez de tanıştırıyoruz. Tolga ile tanıştırıyoruz. Adam Mersin'e geldi. Ulan bu ağzına, bunun bir huyu var Tolga'nın. Ağzına çakmak gazını dolduruyor diye diye üflüyor. Ateş üf üflüyor, tamam mı?
<laughs> Dur,
Bak diyor ejderha yapıyorum diyor böyle.
dur onu bir yap.
Ağzına dolduruyor, püf üflüyor. Ulan daha yeni tanışmış adam.
Dur yayında yapak bir.
Bak bir yap.
<chuckles> Yanacak ya adam.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Harika. Harika ya.
Ulan bunu sürekli yapıyor,
Tolga bir daha yapsana Tolga.
Yok.
tamam mı? Ondan sonra ondan sonra ejderhayım diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Ondan sonra arkadaşı daha ilk kez tanıştırdık. Kulağına doğru geldi, puf diye ateş çıkardı. Çocuğun da ütüldü, tamam böyle kaşı mı, sakalı mı, kulağı mı bir şey. <laughs> Bak ilk tanışmaya bak ya.
Ütüllü diyor ya.
El ele sıkıştılar ya, daha yeni selam selam dediler. Adama üfledi. Onda böyle buraya yandı, bir koktu böyle, pis koktu. Bu da kalktı döndü Tolga'ya tekme attı götüne. <laughs> Tekmeliyor Tolga. Mahallenin ortasındayız. Kaç yaşında adamlar ya. O da onun da yaşı var. Döndü tekmeliyor Tolga'ya amına koyayım.
Çocuk prodüktör gibi bir şey bir de müzik falan ayarlıyor ve sahneler falan.
Bu da aynen prodüktör eleman bir de. Tolga da ne diyor biliyor musun? E şaka da yapamıyorsak o zaman diyor. <laughs> Kuzen diyor, alandan mı kuzen, bir şey var mı diyor. Adamı tanımıyor, kuzen diyor adam.
Kuzen anladın mı?
Alınmıyorsun değil mi diyor. Bu lafı söyler söyler alınmıyorsun değil mi diyor.
Oğlum İstanbul'a geleyim bu arada yaparım ha bunu size. Eray'la Jirox'la çok yapacağım.
Ya bir git amına koyayım burada.
Kanka bana bana ateş mateş çıkarma kanka.
Allah aşkına ya.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Şu korona az bir çıksın da.
Ben yaşamak
<laughs> Eray onun...
Tolga abi hiç değişmedi. Hala aynıymış. Hala.
<laughs>
Oğlum ne ortamlardan geldik ya. Oğlum ben vallahi benim durulmuş halim.
Şeyi duydun mu dedim Tolga'nın? Şu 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 korona az bitsin de dedi amına koyayım.
Şu korona az bitsin.
Korona az bitsin de dedi. Şu korona az bitsin de dedi. Şu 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 korona
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs>
korona
Amına koydum.
Ya
Ne
korona
Tolga, Tolga yapma
oluyor?
korona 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 lan ne oluyor?
yapma Tolga. Lan yapma yapma Tolga yapma amına koyayım.
Ha. Jirox'a yapmalıydık bunu ya.
Şaka da yapmayacaksak, değil mi?
Şaka yapmayacaksın kuzen.
Şaka yapacak da Jirox yani.
Desene kuzen alınmıyorsun değil mi diye.
Öyle.
Alın.
Kuzen alınmıyorsun değil mi lan?
<laughs>
Ay aman eşek siksin.
<laughs>
Kaf
Domuzun eni Cinox. Cinox diyor ya bir de.
Domuzun en iyini amına koyayım domuz.
Domuzun da orada diyor ya.
<laughs> Domuzun doğurdu.
Amına koduran.
kaf kafayı yemiş ama.
Ya bir siktirin gidin.
Jirox peki bir şey soracağım. Jirox.
Lan Tolga Kado senin R P'ni yapıyor ha.
Heh. Biliyorum biliyorum.
Allah Allah.
İzin almış oğlum, izin almış.
Söyledi bana ha söyledi bana ya.
Kado nerede? Kado burada mı?
Kado, Kado, Kado kardeşimle aramız iyi ya.
O <laughs> Koduran diyor ya.
<laughs> Dur dur. Çağırak lan Kado'yu da. <laughs> Bir o eksik amına koyayım.
Nerede o amına koyayım?
Lan bugün ikide ne maçı var?
Yazdıydı bana.
Maçı var.
Bugün ikide eşlik Kemal'in maçı var. Yok lan, Houston Lakers maçı var.
Boş maç amına koyayım.
Baksana giydim formama Rokez. Yusuf Erdoğan yirmi üç ikinci ay iyi yayınlar çiçeğim demiş.
Ya o sana
Hoş geldin. Enduim iki yüz bit göndermiş. Çok te- teşekkürler. Ona sever Eylül'ü müzisyen demiş. Eylül yedinci ay. H Z Karpuz üçüncü ay. Ders yayınlarından selamlar. Bağış için tekrar teşekkür ederiz Kemal abi. Ders yayınlarından selamlar. Bağış için tekrar teşekkür ederiz. He. Ee, Twitch'te Bilkentli Mühendis diye bir kanal var. Onlar ders çalışıyor sürekli. Belki görmüşsünüzdür. Yine sesim gidiyor ha. <clears throat> Çok güldüm yine.
Ee, onlar yazmıştı bugün, bir donate bar açmıştı. Ne yastık mı alacaklarmış bir şey. Onun için biz de destek olduk.
Senin sesine ne oluyor? <chuckles>
Müzisyenler ailesi olarak destek olduk. Orospu çocuk adı seni çağırırlar yayına. Gireceksen açayım odayı. Banka soyuyorum söyleyin.
Rol, rolde iş.